Ben size yardımcı olamam. Yani çünkü ben doktorum, tamam mı? Yani benim işim hastaları iyi etmek. Daha fazlasına karışamam. Yani eğer karışırsam işin içinden çıkamam çünkü yani. Bak Selvi, birazdan babam buraya geri gelecek. Cemal, senin de artık buradan gitmen gerekiyor. Ne yapalım işte? Hayat böyle bir şey. Bütün masallar mutlu sonla bitemiyor işte. Yani çok üzgünüm ama size daha fazla yardımcı olamam.
Bizimkisi bir masal ama mutlu sonla bitecek. Biz vazgeçmeyeceğiz. Biz pes etmeyeceğiz. Söz verdik çünkü. Hem zaten ne anlamı var ki ben servisiz olursam? İsterlerse vursunlar, assınlar, kessinler umurumda bile değil.
Bakın siz ne derseniz deyin biz vazgeçmeyeceğiz. İsterse gelsin babam, ikimizi birden vursun şurada, umurumuzda değil.
Yok yok, vurmazlar değil mi? Yani vurmaz, öyle bir şey yapmaz değil mi?
Ya siz benim babamı tanımıyorsunuz. Adam 4 tane silahla geziyor. Yastığının altına silah koyar, öyle yatar bu adam. Benim babamın en sevdiği söz namus kanla temizlenir. En sevdiği film Çatıdaki Ceset. En sevdiği yemek karnıyarık. Ne bileyim ilk lakabı ilk façacı. Daha saymaya devam edeyim mi? Ne istiyorsunuz?
Ha yok yok yok. Yani bir şey soracağım. Ay siz böyle ölmeyi göze alacak kadar çok mu seviyorsunuz birbirinizi ha? Tamam o zaman hemen şimdi size bir test yapıyorum. Cemal, Selvi Türk kahvesini nasıl içer?
Az şekerli.
Ha, Selvi, Cemal Adana mı sever, Urfa mı?
Adana.
Tamam. Selvi'nin en sevdiği film artisti kim?
Adile Naşit.
Cemal 2.
Hülya Koçyiğit. <laughs>
Ha, vallahi son soruya geldik. Selvi'nin yükselen burcu ne ha?
Nisan, bir saniye bakar mısın?
Tamam geliyorum. Vallahi testi geçtiniz.
Geçtik testi.